Bu takım nasıl bu halde filan diyorduk yani. Nasıl bu kadar diplerde? Ya bir oyun var ortada. İyi de bir oyun var. Selçuk'u da buradan tebrik ediyorum, Selçuk İnan'ı. Hakikaten iyi bir oyun var. Fakat oyunun karşısında alamayan bir takım vardı.
Hem Fenerbahçe'yi hem de Beşiktaş'ı çok zorladılar.
Evet. Ve sana şunu söyleyeyim. Bu golcüleri de yok. Sakat.
Evet, Petkovic.
Serdar Dursun'la oynuyorlar yani. Bir de golcüler olsa bambaşka noktalara gidebilecek bir takım. Yani bence iyi bir kadroları var. Ve ben düşmeyle uzaktan yakından alakadar olacağını zannetmiyorum sezon sonunda. Bence Kocaeli %100 ligde kalır. Bu oyunu bozmazsa.
Bu takım ve bu özellikle taraftar da Süper Lig'de olmalı.
Abi şey bir de hem taraftarı var. Camia abi. Kocaeli dediğin zaman büyük bir camiadır Kocaeli Spor camiası. Doğru işler yaparlarsa ve şey de yönetimi de tebrik ediyorum. Selçuk İnan'a sabrettiler abi. Normalde 3-4 hafta mağlup olursun, sepetlik gönderirler yani. Ama Kocaeli Spor yönetimi benim gördüğümü gördü, biliyor musun? Herkesin gördüğünü gördü.